Esma, bana şimdiden söylemek istediğin bir şey var mı?
O kızın anası benim.
Sen niye geldin ya?
Kız burada, ana burada.
Git Fırtına'ya cezasını kes.
Koçarı!
Taşacak Bu Deniz dizimiz yine heyecanla devam ederken Zarife'nin hastalanması Oruç'u çok üzecek ve Zarife ölmeyecek. Esma DNA testi yaptırdı gizli olarak ve ilk Esma öğrenecek gerçekleri. Öte yanda ise Oruç ve Sevcan'ın düğünü olacak. Buna Elena çok üzülecek. Adil'in DNA testine Şerif bu sefer de müdahale edecek ve sonuçlar negatif çıkacak. Son aldığımız duyumlara göre Oruç Sevcan'ı düğünde nikah masasında terk edecek. Esma ve Adil aşkı da yavaş yavaş başlayacak.